Hocam programın ilk bölümünde yorumladınız. Şimdi aklıma geldi. Notlarımın arasında o da var. E, Domenec Torrent de dava açmış FIFA'ya e, Galatasaray için. E, geçen sene yani Torrent'ti <laughs> takımın başında, unutmayalım.
Ha. Ne, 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 ne diye dava?
Hayır hayır konuştuk ya, Ok- Okan Buruk'un gelişi, teknik adam Fatih Terim. Yani e, Torrent bir dönem belki de hiç hatırlanmayacak.
Dava sebebi belli mi?
E, herhalde parasını alamadığı sebebiyle. Bugün gazetede gördüm. E, bakalım Okan Buruk bu önemli galibiyet sonrası neler söylemiş. Oyunun ilk yarısında kenarda saç baş yoldum. Bizim kalitemizde bir takımın bu kadar top kaybı yapmasına inanamadım. Buna rağmen iki üç pozisyona girdik. İkinci yarıya iyi başladık. Özellikle Mertens'in girmesi, oyunu yönetmesi, orta sahamızın dirençli olması bizi kaleye götürdü. Maçı o dakikalarda kazanacak golü atabilirdik. Tam hazır olmadığımızı söyleyebilirim. İkinci yarıda yirmi dakika yakaladığımız tempoyu tüm maça yaymamız lazım. Kadro genişliğine ihtiyacımız var. Bu çok net. Bununla ilgili çalışmalarımız sürüyor. En az üç tane daha futbolcuyu kadroya katmak istiyoruz. Rakiplerimiz geçen seneden kadrolarını korudu ve üzerine transferler yaptı. Biz de bu sene bir değişim yılı, yeni hoca, yeni yönetim geldi, eksiklerimizi tamamlayacağız demiş. Neler söyleyeceksiniz hocam son olarak e, Sayın Buruk'un söyledi.
Yani bizlerden farklı düşünmüyor. İkinci yarıdaki yirmi dakikalık oyunla hemfikiriz.
Evet.
Transferlerle ilgili doğru. Tabii kapatırken de Sayın Başkan Dursun Bey'in de değerli annesi rahmetli olmuş.
Evet, e, başsağlığı dileyelim.
Başsağlığı dileriz.
Ben bir tek ilk cümlesine takıldım hocam, onu soracağım size. Saç baş yoldum diyor ya. Ya bu kadar pası ama o biraz da o oyun tercihiyle bağdaştıramaz mı yani kendisinin tercih ettiği bir oyun değil mi sonuç itibariyle? Yani çözümü sadece oyuncularda mı aramak lazım ilk yarıdaki o kötü görüntüyü?
E, tabii ki yani mutlaka devrede bir şeyler söyledi hoca ki daha bu kadar arkada bıdı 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 oynamayın dedi herhalde.
Değil mi?
Tabii daha.
Daha direkt gitti Galatasaray ikinci yarı.
Ama tabii burada Mertens faktörü de var.
Evet tabii çok değiştirdi oyunu. Hocam teşekkürler. <laughs> Ee, Pazar akşamı karşınızda olacağız. yüzde yüz e, futbolda. Az sonra son karar başlayacak. Görüşmek dileğiyle. E, Gomis gelmiş galiba. Bir an gördüm. E, bu arada e, maç sonu kaçtı? Bu arada ilk yarıda elli dokuz pas yapmış rakip yarı alanda Galatasaray. yüz doksan falan mıydı totalde?
Evet. Böyle bir şey olur mu ya?
Yani dörtte bir, dörtte biri.
Tabii. Evet.
Yani maç boyunca yaptığı dört pasın üçünü ikinci yarıda yaptı.
Dört. Asıl bana, asıl bana ilk yarıda kendi sahasında kaç tane pas yaptı? O lazım bana. Bir de yapamadı.
Kulüp tarihinin en golcü dördüncü yabancısı olduğum için gururluyum.
Kulüp tarihi. Vay be.
Bu formayı en iyi şekilde terletmeye özen gösteriyorum. Üç buçuk sene sonra geri geldim ve bir aslan her zaman ailesini korur. Artık Trabzon maçına hazırlanacağım.